Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LFS Limon Tanesi kanalına hoş geldiniz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bugün sizlerle beraber Alpa ne olacağız? Bear, Alpha Bear falan olacağız. İşte bunu bilenler işte bunu oynayacağız. Bakalım ne yapacaktık? Aslında ilk Overlock B oynadım. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu sildim. Bir daha da çekmeyi üşenmedim. Yani montajını falan yaptım ama ne oldu? Sildim. Doğrusunu sildim. Ondan sonra bir an dedim ne? Bağırdım böyle. Hani bir an şoka uğradım. Sonra dedim ki o zaman dedim Bear Alpha çekeyim dedim ve neden bilmiyorum ama bugün geç atacağım. Yani geç dediğim saat 9-10'da gelebilir. O yüzden az bir video olmasını tarif edeceğim. Böyle 10 dakika gibi videolar atmayı düşünüyorum. Öbür videom 21 dakika olduğunu duydum ve dedim ki azıcık şaşırdım tabii ki de, hani bilmiyordum o kadar fazla olacağını ama işte ne oldu? İşte dediğim gibi kasma falan dediğim gibi sabahleyin video atamıyorum arkadaşlarım. Saat 3 kadar video atmak yasak bir kere. Saat 4 gibi böyle 3 aynen o taraflarda video atamıyorum. Çünkü benim hem dersim oluyor hem de ablalarımın dersi oluyor. Onlar da maalesef çektiğim kamera ile alıyorlar. O yüzden böyle benim çektiğim şey bir telefon. Yani o yüzden açıkçası hiçbir fikrim yok. Şu an takipçim oynuyor. Yani takipçim demeyeyim. Ya kardeşim diyeyim. Oynuyor. Ve yani aynı yerde giremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar eğer çekersem Cuma bugün ne pazartesi ve bir şey oynuyor. Onun sesi beni rahatsız eder. O yüzden çekmiyorum. Şu an kaç dakika oldu? 2 dakika. O zaman biz oyuna girip hemen gelelim. Evet arkadaşlar. Ya burası ne? Bir dakika. Hiçbir şey göremiyorum. Evet tamam. Şimdi görmeye başladım. Şimdi şurayı yapalım. Bir dakika, bir dakika. Hemen şurayı yapalım bir. Evet. Aa, öldüm mü? Galiba olan kişi çıktı. O yüzden şey oldu. Bir dakika. Hala ben anlamadım hiçbir şey. Evet, takipçim burada. Ya takipçim de var arada.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şuradaymış, göremedim. İlk defa seninle oynuyorum. No way, no way. Hayır, hayır, hiç olmak istemediğim çıktı. Bence bundan sonra video durdurabilirim. Çünkü bunu beklemiyordum. Çabuk. Yakalayacağım. Takipçim beni arayacak. Onu edebilirim. Üzülebilir. Şöyle. Çabuk çabuk çabuk. Hayır. Tamam. 3 tane kişi var. Hadi bir YouTuber'ın yanındasın. Hadi abartmayalım arkadaşlarım. Eğer benim takipçimse. Sanki update falan gelmiş. Hadi bakalım. Neredesin? Lan neredeyse peşimdeler falan filan yazdı. Eğer inanırsa gerçekten şaşırırım. Şurada, şuradaydı. Çok özür dilerim.
Teşekkürler. Video diyorum. Sonlandırıyorum. Son. Bir dakika arkadaşlar, sonlandırıyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Son oynayalım. Sonra son oynayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben gireyim, sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Tamam, geldim. Uzun sürmedi aslında. Şöyle bir yerlere saklandım. Böyle. Aa, burası ne böyle? Aa, bir dakika, bir dakika, burası bir şifre, burası bir şifre olmalı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada takipçim ismini söylemedi yani, onu söylerim. Video sonunda belki ismini vermek istemiyordur, onu öğrenirim. Belki söyleyebilirim ama bilmiyorum. Şu an şunu yapıyorum Speeder ne demek acaba, onu bir bakalım. Şey bu arada arkadaşlar, bu son oyunumuz. Bu arada hemen söylüyorum. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız ne yapacağız? Like atacağız. Gerçekten yorumları açmaya çalışacağım. Yorumları açtığım zaman, pardon, açtığım zaman kesinlikle bir şekilde sizlere söylemeye çalışacağım. Daha çalışıyorum bu konu üzerinde ama bilmiyorum neden açılmadığı konusunda. Şu an hani falan bir şey de yok, göremiyorum. O yüzden saklanacağım. Şu an altındayım. Şurada saklansam herhalde bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar, şöyle hadi hadi, çok korkuyorum bu arada beni bulur diye. Aa, neden zıplayamıyorum? Sprint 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 sprint. Ama olmuyor bu ne?
Şuna böyle basar şunu. Kayalım arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. La la la. Neyse bu şarkıyı farklı bir yerde. Yani bu benim şarkım değil arkadaşlar. Farklı birisinin şarkısı. Çalmak istemeyeyim dedim ve bir tane ben kaldım. Şimdi şöyle yapıp görmeyebilirim. Ama bilmiyorum. Taşları çok sevmem yani. Şu an çok korkuyorum arkadaşlar. 3 ebe var ve ben. Ve galiba iğrenç hala suyun içine giriyorum. Böyle bayağı bir derinliklere gideceğim böyle. Görünmeyecek bir yere gitmeye çalışacağım. Ay çok korkuyorum. Şu an beni arıyor. Nerede kaldı? Şimdi bu peyniri kime vereceğiz acaba? Biz mi yiyeceğiz kendimiz? Şu an evet arkadaşlar minik bir konuşmama yaşadım. Burayı hızlandırabilirim ama bilmiyorum. Şu an çok korkuyorum. Gerçekten şu an çok korkuyorum. Şu an tek ben kaldım. Çok büyük bir alan zaten. Çok korkuyorum. Bu peynirle ne yapacağımı hala bilmiyorum. Bu aralar galiba sessiz konuştum. Bir şey olmaz. Bir yere saklanalım.
9, 8, 7, 6, bir dakika, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar. Kazandım, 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 kazandım. Aa, kardeşimiz çıkmış. Gel. Şimdi gel hadi yapalım. Bir sürü şey. Aa. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Abone olalım. Like atalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.